Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Yarışmaya katıldım ve ben seçildim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. on numaralı kutuyu seçtim. Acun abi. Heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Beni mi tanıyacaksınız? Beni tanıyan tanır Acun Bey. Bana ne? Ama hiç abone olmuyorlar. Acun abi sen niye yürüyorsun? Let's go. Tamam. İlk kutumuz dört olsun. Arkadaşlar altıncı isim çok kuvvetlidir bak. Bundan Superman LOL. beş yüz çıktı. Hemen hemen mavileri eleyelim. Hmm, bir açalım. Kim var LOL oyunda? yirmi bin. Ya gitti yirmi bin. Ben varsam tek... Bunlar kim la? Hmm, beş. Hadi gitti yirmi bin ya. Adme priz yok. elli bin de gitti. Yandık. Arkadaşlar elli bin de gitti. Arkadaşlar şimdi seçeceğimizden inşallah olmaz. sekizi seçiyorum. Hadi aç. Hadi. on kuruş. Yes. Arkadaşlar iyi gidiyoruz. Hmm. Şimdi ben on altıyı seçeceğim arkadaşlar. on altı da olacak ya. Bence on altı tamam. üç bin. Az yan. Saçı girdi la. Nasıl becerdin abla onu? Acun Bey niye yürüyorsunuz? Ha. Kim arıyor kim? Versene. Mitchell arıyor. Bana bir şey yapacakmış. Bana bir soru soracakmış. Sorsun. Hadi. Ne diyor? Ne diyor Acun abi? yirmi sekiz bin mi? Benim iki yüz elli binim var canım. İzlemeyin la. Neyi seçeyim abi? No deal. yirmi sekiz bin gitti. Seyirciler şaşırdı. Round iki. dokuz. Arkadaşlar inşallah çıkmaz. on T L çıktı. Arkadaşlar maviler yavaştan gidiyor. Şimdi devam. Tamam. iki. iki de havalıymış he. Hadi hadi. otuz beş bin gitti. Olsun.
Arkadaşlar iki yüz elli bin gidecek yakında bence. üç. La bu çakma, çakma panda değil mi? yüz bini götürdü la. Ev var yüz binin üstünde. Acun abi merak ettim de sen niye yürüyorsun? Bakmayın bana. Heh, gene Mitchell'ımız arıyor. Versene. Oyundayım diyor. Arkadaşlar bana para sunacak ama benim gözüm hala iki yüz elli binde. Acun abi ne diyor? yirmi beş bin abi az önce yirmi sekiz bin T L dedi. Hmm. Heyecanla bekliyorlar. Ben bunu evet etmeyeceğim. No deal. Gitti yirmi beş bin. yirmi beş bin iyi paraydı. Şu an seyirciler arkadaşlar içerisinden bana ne yaptın lan diyor. Spday. yediyi açayım. Buna bence bir kuruş çıkar ya. Bir kuruş dedim on bin çıktı çocuğu arkadaşlar. Tamam. Birisi mi arayacak? Seyirciler bana bakıyor hala. Bu nasıl bir kız ya? bir T L. Devam edelim. Arkadaşlar yarışmalar çok heyecanlı. Şimdi acaba nesi? Bu niye yürüyor ya? Biz sıradan devam edelim. Sen bu oyunu açmaya yetecek mi ablacığım? iki yüz elli T L. Yok o az. Arkadaşlar sıradan devam ediyoruz. Heh, yine aradı birisi. Yarışmadayım diyor. Acaba bana kaç bin verecek? Bak yine yirmi beş binden aşağısını verirse bu sefer asla almam. En fazla üçlü. Yani yüz binden büyük. Hatta iki yüz elli bin, iki yüz elli bin olacak. Ne diyor? otuz bir K. Yok. Benim gözüm hala onda. Acaba izliyorlar. Hep aynı adamı gösteriyorsunuz. No deal. Ne oldu yani? Round dört. Let's go. on iki. Herkes şu an iki yüz elli bin almaya çalışıyor arkadaşlar. Joker'de yetmiş beş bin gitti.
Ya olsun, iki yüz elli bin daha var. Acun abi niye yürüyorsun sen ya? Spora mı başladın? elli T L. Çıktı. Tamam hadi tamam. Şu mavilerin hepsini bitirmem lazım. Ne yazmışlar bana? Hmm. on dört. Şu mavili de olacağından birazcık. Ya bende olacak ya da şu mavili de olacak. Bak dur hemen ben yirmi ikiyi açayım. Benimki niye en sonda bir kere? Bakmayın la. Bakmayın. Kim aradı? Acun Bey niye yürüyorsunuz telefona? Dibinizde. Hala yürüyor bak. He likes being kept waiting. Anne beni izliyor mu? otuz üç. iki bin arttırmış. Bir yüz bin arttırsaydı belki. Heyecan dorukta arkadaşlar. No deal. otuz üç bin T L gitti. Şu an seyirciler e, gidecek. Dur ben şu yirmi ikiyi bir açmak istiyorum ha. elli kuruş çıktı la. Birisi aramaz inşallah bir daha. Şu ben bir kuruş ben şunda. Bir kuruş on dokuzda. Adamın gözünde örümcek var. Isırmasın kardeş seni. Bir kuruş diyorum beş bin çıkıyor. beş bin diyorum bir kuruş çıkıyor. Neye bakıyorum ben? Bak bundan kesin iki yüz elli bin çıkacak arkadaşlar. Kandırıyorum artık, üzgünüm. bin çıktı ya. Abi adamın gözünde örümcek var. Şu an farkında mısınız? Şu an seyirciler baygınlık geçirecek. Hiçbir şeyi kabul etmiyorum Acun abi. Zaten yürüyorsun. Ne diyor? Bana versene. Hemen koyuyorsun ama. elli üç bin. Arkadaşlar. Heyecan dorukta. No deal diyeceğim arkadaşlar. No deal. Şu an seyirciler baygınlık geçirecek. Let's go.
yirmi bir. Havalı bir çocukmuş bu da. Çıkar buna ya. Çıkar dediğim ya yedi yüz elli T L çıktı. Arkadaşlar iki iki kaldılar. on beş bin yüz ve bir kuruş götürebilirsem. Hadi. on beş bin de gitti. Abi çok heyecanlı arkadaşlar. Hmm, on sekiz mi on beş mi? on sekiz mi on beş mi? on beş. Hadi. Abi lütfen yüz T L gitti. Kaldık iki kişi. Abi kaldık iki kişi. Kaldık iki kişi. Arkadaşlar heyecan dorukta. Heyecan dorukta. Heyecan dorukta. Ben niye her şeyi söyledim ya? yüz yirmi beş bin mi? Hayır, kabul etmiyorum. Arkadaşlar ne yapacağım? Kabul etmeyeceğim ya. iki yüz elli binim var hala. Olmazsa da bir kuruşum. Şu an seyirciler baygınlık geçirmek üzere. Swap veya takas yok. Takas yok hadi. Ben seçtiğim kutuyla gideceğim evime. Açıyorum. Arkadaşlar. Şu an ben açıyorum ve iki yüz elli bin. Arkadaşlar zengin olduk. iki yüz elli bin çıktı. Seni açalım. Sende de bir kuruş çıkacak galiba abla da. Abla kutu senden büyük yani. Arkadaşlar ve beni iki yüz elli bin T L ile gönderdiğiniz için teşekkür ederim. Box yirmi üç. Deal yirmi üç. Defal Box yirmi üç. Ne olacak şimdi? Açalım. Half ne? Enjoy the goodbye. Parasız mı? Gülmeyin bana. Arkadaşlar iki yüz elli bin gitti. Arkadaşlar ben birazdan e, bir dahaki videoyu gözüm morarak gelebilirim. Veya Acun abinin gözü morarak gelebilir. Görüşürüz.